Bir hadis-i şerifin uzunca alt tarafını söyleyeceğim. Din ancak Allah için sevme ve Allah için buğz etmeden ibarettir. Diyor ki Efendimiz, Kâlallahu Teala, İn kuntum tuhibbûnallâh fettebi'ûni yuhibbukumullah. Eğer siz Müslümanlık davasında sadıksanız, biz siz Müslümanlık davasında doğrusan, doğrusanız, biz Müslümanız diyorsanız, biz Allah'ı seviyor davasında sadıksanız, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uymak mecburiyetindesiniz. Kendi aklına değil, Peygamberin gösterdiği yol üzerinde yürümek, onun yaptığı gibi yapmak, sünnet-i seniyyesine uymak, Müslümanın birinci vazifesi. Başka yol ile Allah'a gidilmez. Allah'a gidilen en kestirme yol, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoludur. Sen ne kadar büyük evliya olursan ol, Peygamber'e uymadıkça Allah'a gidemezsin. Kapalıdır önün. Mutlaka Peygamberin yolundan gidilir Allah'a. Peygamberin yolu sünnet-i seniyyesidir. Kitabullah ile amel, Peygamberin sünnet-i seniyyesiyle amel, insanı Allah'a ihsal eder, yükseltir, melekleştirir, kemal-i insaniyeti kendisine ihsan eder. Allah cümlemizi affetsin, tevfikat-ı samadaniyesine mazhar eylesin. Kendimizin ne olduğunu bilip, varlıkların sahibi olan Hazreti Allah'ı tanımak ve bilmek devlet şerefine ve ona kulluk edebilmek devlet şerefine sizi de bizi de bütün ümmeti Muhammed'i de nasip eylesin.